Merhaba kıymetli balıklar, hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Öncelikle milletimizin başı sağ olsun. Ee, hepimize büyük geçmiş olsun arkadaşlar. Ee, dönüşüm şart kıymetli dostlarım. Ee, kanalımızda bununla alakalı yardımcı olmaya çalışıyorum. Ee, hayat bugün, o da şimdi e, diye düşünüyorum. Şu anımızı yaşamamız gerektiğini ve şu anda e, tatlar almamız gerektiğini, dönüşümler, acılar, huzurlar, mutluluklar hepsi bir arada. Ne varsa alemde, hepsi Adem'de diyorlar çünkü. Keza bunu da e, bizzat deneyimlemiş, e, farkında olmuş güzel arkadaşlarım var. Gerçekten hepimizin başı sağ olsun. Arkadaşlar artık uyanmamız gerekiyor. Çünkü e, bunlar daha başlangıç güzel kardeşlerim. E, o yüzden ne kadar bilinçli olursak, e, frekanslarla çalışan e, bu sistemde ya da ne ekersek onu biçeriz e, diye matematiksel olarak bir e, muazzam bir yaratılış söz konusu. O yüzden ne ektiğimize dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ee, zaten takipçi arkadaşlarım bilirler, aboneler bilirler. Her zaman, her daim, her zaman söylediğim şey. Arkadaşlar dönüşelim, dönüşmezsek yıkım gelir, dönüşmezsek e, bir silkelerler dediğim her zaman buydu. Şu an varız. Çok şükür elhamdülillah. E, ve bunun kıymetini bilmek gerekiyor güzel kardeşlerim. Gerçekten tekrar ve tekrar emeği geçen herkese, tüm Türkiye'ye e, şifa olsun dileğiyle başlayacağım. Zaten her daim amacımız da buydu arkadaşlar. Büyük geçmiş olsun hepimize kıymetli kardeşlerim. Yaşanılan travmatik durumlarla alakalı destek olmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, kıymetli balıklar, yeni gelen arkadaşlarımız, hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, süre zarfında video atmak istemedim. Birçok arkadaşımın da ihtiyacı vardı aslında bu durumla alakalı. <clears throat> Lakin e, biraz kendi halimizde kalmamız gerekiyordu arkadaşlar. E, herkesin oturup bir düşünmesi gerekiyordu. E, kendi kendine nasıl toplanması gerekiyor, e, onu bir e, irdelemesi gerekiyordu. Şu an e, Türkiye birlik ve bütünlük enerjisi altında zaten. E, bu da herkese yansıyor. Bu muazzam bir dönüşüm getiriyor arkadaşlar. E, topraklarımızda <clears throat> Türk e, kanı, Türk kültürü e, Muazzam bir ruh e, döngüsüne, çemberine e, tabi arkadaşlar. Türk'ün kanı, Türk'ün e, cesareti, Türk'ün gücü dedikleri aslında fiziksel olarak değil de inançla alakalı, birlik ve bütünlükle alakalı e, bir birliğimiz var. Tüm dünya üzerindeki ülkeler dışında. Öncelikle bunları bilmenizi istiyorum güzel kardeşlerim. Türk başkadır. Hatta Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi e, muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur derken tam olarak bundan bahseder. Kendinize gelin arkadaşlar. Kendinize geldiğiniz zaman her ne olursa olsun muazzam bir potansiyele sahipsiniz dedikten sonra balık burçlarının şu anki uyanış videosunu çekiyoruz arkadaşlar. Burada iki tane destem olacak. Şöyle yanaştırayım. Pembe baykuş, mavi baykuş. İkisinden birini seçiyorsunuz. Ben mavi baykuşu seçen arkadaşlarımla başlıyorum kıymetli dostlarım. Bunları kenara alayım. Şifa olsun dilerim. Arkadaşlar bakın e, videolar izleyin, araştırın mutlaka. Tamam mı? Hani bu dönüşümle alakalı dünyada neler oluyor, negatif enerjiler, negatif e, kaotik durumlar neler, dua nelere etki ediyor, olumlu sözler, tamam mı? Her şey bir frekansla titreşiyor. Adamlar artık bas bas bağırıyor. Lütfen araştırın, olur mu? E, maksadımız da bu. Birliği ve bütünlüğü sağlamak güzel kardeşlerim ve bunu Türkiye çok güzel bir şekilde yapıyor. O yüzden e, bir an önce kendimize gelmemiz lazım. Zaten takip eden arkadaşlarım biliyorlar, bütünlük enerjisine gelmeniz lazım. Sen ve beni yaptığımız zaman orada nefis çalışıyor. Nefisleri törpülememiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın ölüm çat kapıya geliyor gördüğünüz üzere. Değil mi? Zaten anlatmaya çalıştığım her zaman her daim buydu. Şu an varız, şimdi varız. Şu an beni duyuyorsanız şükürde kalın. Şu an beni dinleyebiliyorsanız şükürde kalın. Her ne olursa olsun. Allah'ım bir şeyler sebep oluyor olabilir arkadaşlar. Her zaman bir şeyler vesile olur. Tamam mı? Ama her şeyde Allah'ım senden gel deyip elhamdülillah Rabbil Alemin diyebilmek çok kıymetlidir güzel kardeşlerim. O yüzden e, şükür, razıyet, razı makam. Tamam mı? Razı olmak önemlidir. Sen elinden geleni yapacaksın. Tabii ki yapacaksın. Emek çok kıymetli ama yargıya girmeden, yargıdan uzak durarak hamd eylemeye devam etmen gerekiyor. Çünkü neden? İnsan fıtratındayız arkadaşlar. Yaratılışımız gereği. Ve Yaradan'ın Belirli kuralları var. Ama bu bizim fıtratımızın e, ihtiyacı olan şeyler olduğu için bu kurallar var. Bu kurallara uyarsak o nefis törpüleniyor, o eğitim, o yaşam, o tecrübe daha da kolaylaşıyor. Yani şöyle, acısı da var, tatlısı da var. Tamam mı? Bunların ikisini de hamd eylersen, ikisine de razı olursan şayet, mana alemine çıktığınızda arkadaşlar huzura çıkıyorsunuz. Kendinizin güzel haline çıkıyorsunuz. Yani Allah'ım her şeyden razıyım. Ben senden razıyım. Sen de benden razı ol makamı vardır. Tamam mı güzel kardeşlerim? Bu da küçük bir bilgi olarak aktarıyorum. O yüzden şimdi bir an önce kendinize gelmeniz lazım arkadaşlar. Evet, derin bir üzüntü, derin bir sarsıntı. Lakin dediğim gibi bunları aşırı derecede bağımlılık haline getirerek saplantılı bir şekilde orada yaşamaya devam etmekten ziyade, bakın, bırakabilmeyi öğrenmiş olan kardeşlerim kendini çok daha çabuk şifalandıracaktır. Neyi bırakma? Takılı kaldığın ya da bulunduğun sıkıntılı ortamı bırakma. Tamam mı? Şimdi bırakmak nedir? Zaten ölüm kartıyla eşdeğerdir. Ölüm bırakmaktır zaten. Şimdi neyi gördük biz bu yaşadığımız şeyle? Bırakabilmeyi gördük, değil mi? Bakın her şey toz, toz oldu. Neyi bırakamıyorsunuz diyor. Rabbim zaten, bakın şu şekilde açıklayacağım. Ölüm size gelmeden önce, ölmeden önce ölünüz kelimesi bu yüzden. Cümlesi bu yüzden çok kıymetli güzel kardeşlerim. Tamam mı? Ee, diyor ki benim dışımda neye bağımlılık arz edersen onu senden alırım. Ölümü bolca hatırlayın derler mesela. Ölümü bolca hatırlarsanız anda kalabilirsiniz zaten. Arkadaşlar bu kartlar sadece vesile. Abone olan güzel kardeşlerim biliyor. Bu kartlar sadece vesile. Ben size hakikatten Kur'an-ı Kerim olsun, işte bilim olsun, ilim olsun, pedagoji olsun. Hepsinden bilgileri aktarmaya çalışacağım elimden geldiğince. Hakikatin e, bilgileri aslında tektir. Cümle kuruluşları farklı olsa da bilgi tektir arkadaşlar. Hak'tan gelir çünkü. Tamam mı güzel kardeşlerim? O yüzden bir an önce toplanmanız lazım. Ee, bir an önce kendi şifanız için ve e, ülkedeki, çevrenizdeki Ee, diğer kardeşlerimiz için. Fark etmiyor arkadaşlar. İnsan, hayvan, bitki fark etmiyor. İnsan fıtratı ruhunun doymasını istiyorsa, ruhunun şifalanmasını istiyorsa birlik enerjisinde kalması gerekir arkadaşlar. Çünkü muazzam bir öğreti vardır burada. Anca birlik ve beraberlik içerisindeki enerjiyle kişi şifalanır. Önce kendinde birliği sağlayacaksın ki ondan sonra etrafınla birlikte olacaksın derler. Tamam mı? <clears throat> Bu çok önemlidir. Bu Türkiye'ye verilmiş güzel bir lütuftur da arkadaşlar bir yandan. Bakın Türk'ün gerçekten tarihini bir araştırın. Mutlaka araştırın. Bu topraklarda Atatürk'ün de dediği gibi hani geçmişinizi bir bilseydiniz eğer, işte damarlarınızdaki asil kan da mevcuttur. D N A'nıza kadar bunları bir araştırın arkadaşlar. Tamam mı? Ee, ne olacak, ne gidecek kısmını bırakın artık. İşte paramdı, şuydu, buydu, işte ilişkimdi vesaire, ne olur ne kalır vesaire. Bunlar değildir arkadaşlar hikaye. Şu olacak, bu olacak değildir. Bak, geleceğe atıf yapıyorsun. Ama ne oldu? Ne yaşadınız? Ne gördünüz bu depremde? Herkes ne gördüyse, herkes kendi ruhuna göre, kendi potansiyeline göre eğitim aldı aslında bu olayda. Bir bakın bakalım ne anladınız, ne çıkarttınız güzel kardeşlerim. Dedikten sonra tekrardan başımız sağ olsun. Allah herkese, hepimize şifa, afiyet eylesin. <clears throat> Ve son olarak şunu da söyleyeceğim güzel kardeşlerim. Ee, Allah kimseye kaldıramayacağı yükten fazlasını vermez. Bu konuda emin olun arkadaşlar. Kaldırabileceklerin başına gelir. Bakın tekrar söylüyorum. Ne vesile olursa olsun. Tabii ki bu sırada emek vereceksiniz. Bir şeylerin hani sıkıntılı olaylar olmasın diye ya da işte güzel şeyler olsun diye emek vereceğiz, hakkı savunacağız. Ama her ne olsun olacakla öleceğin önüne geçilmiyor arkadaşlar. Olacak ve öleceğin önüne geçilmiyor güzel kardeşlerim. Olacakla ölecek arasında bir sürü tercih yapabilirsiniz. Tamam mı? Ama şu ikisi sabit. Olacaklar da bu arada senin tercihine göre de değişiyor bir nevi. Ama şu ikisi arasında birçok özgür iradeye sahipsiniz. Ve sizin kendi seçtiğiniz yollar sizi o kapılara götürüyor. Bunları da bir araştırın güzel arkadaşlarım dedikten sonra Ee, balık burçlarının videosu olacaktı ama bu e, küçük bir bilgilendirme videosu olarak e, atayım. Daha mantıklı olacaktır. <clears throat> Ki balık su elementidir. Bilgeliğin temsilidir suda arkadaşlar. Şu an çok duygusal bir e, enerji yayıyoruz ülkece. Ve duygunun bilgeliğini yayıyoruz aslında. Birlik enerjisidir arkadaşlar. O yüzden güzel kardeşlerim, uyanalım, kendimize gelelim, bir silkelenelim. O bunu yaptı, şu şunu yaptı, onun kıyafeti, bunun kıyafeti. Bak bakalım neler yapmışız şimdiye kadar. Tamam mı? Ee, ölümü hatırlayarak yaşamak, ölümü severek yaşamak kadar insanı zinde tutan hiçbir şey yok neredeyse arkadaşlar. Ölüm hakikatin ta kendisidir. Çünkü ölüme gelesiye kadar bir sürü inanç e, selselesi yaşarsınız. Ama ölüm herkese var. Bunu açık beyan göz görüyor değil mi güzel kardeşlerim? Heh, ölümü hatırlatan Allah'a hamdolsun, lakin ölmeden önce ölünüz. Yani uyan, farkına var. Her zaman yaratıcı kendini hatırlatır arkadaşlar. Ama Allah size kendini hatırlatmadan siz hep onda kalırsanız şayet hayat akışınızın nasıl güzelleştiğini göreceksiniz. Her şeyin nasıl şifalandığını göreceksiniz. Şifa böyle güllük gülistanlık, cennetvari bir şeyden bahsetmiyorum arkadaşlar ben. Ha, nasip ederse o da olur. Hani o yaşam enerjisinde. Lakin hem olumluyu hem olumsuzu kabul etmekten bahsediyorum. Yola devam etmek zorundasınız arkadaşlar. Tıkanırsanız kendine zulmet, kendinize zulmetmeye devam edersiniz. Tamam mı? Şimdi herkeste travmatik durumlar var. Şu an zaten bir travmatik, daha ağır bir travmatik durum yaşanıyor ama tekrar söylüyorum, Allah kimseye kaldıramayacağı yükü vermiyor. Amener Resul duasıdır arkadaşlar. Bakın inanç tazelenmesi yaşadı, yaşandı. Bak bakalım dediğim gibi kendinde neler açığa çıktı. Hangi hakikatler geldi ruhuna, çünkü ruhuna döndün bu olaylarla birlikte. Tamam mı güzel kardeşim? Özünüze gelin arkadaşlar, özünüze. Çat diye bir geliyor gördüğünüz gibi. Ondan sonra her şey kalıyor. Zaten kanalımızda bu bunun için var. Ee, gönül veren arkadaşlarımdan Allah razı olsun. Ee, dilerim Rabbim rızası ile yolumuza güzel bir şekilde devam ederiz kıymetli kardeşlerim. Bunun için elimden geleni de yapacağım. Allah'ımın da izniyle ee, size gerçekten o e, hakiki sözleri aktarmaya devam etmeye niyet ediyorum. Ömrüm boyunca arkadaşlar. Ne kadar yeterse, bu bana ne kadar bahşedilirse. <clears throat> Çünkü bu bilgiler de onun doğrultusunda akıyor. Rabbim izin vermediği sürece hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Yaprak kıpırdamaz. Bakın bunları ben hep kullanıyorum. Bunları ben hayatımda sürekli aktifleştirmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Neden ben diyorum? Yapmadığım şeyi size aktaramam arkadaşlar. Tamam mı? Yapmadığım şeyi size aktaramayacağım için ee, ne yaşadıysam, neyi öğrenilmiş davranış haline getirdiysem bunları aktarıyorum. Ve bunun şifası yüksek enerjiyle size geri dönüş yapar. O yüzden lütfen şükrü hayatınızda yaşayın. Ölümü de yaşayın. Yani ölümü yaşamak nedir arkadaşlar? Bırakabilmektir. Saplantılarını, takıntılarını, iyi ya da kötü fark etmez. Diyor ki Hazreti Ali, hırsların seni kul etmesin, hak seni hür yarattı diyor arkadaşlar. Bakın hürlüğünüzü elinize geçirmeniz lazım. Ruhta hürlükten bahsediyorum. Sen paraya takılı kaldıysan, geçim derdine takılı kaldıysan, geçmişe, geleceğe takılı kaldıysan, kaygılı isen ya da işte e, sevdaya takılı kaldıysan, işte her neyse, aileye, çoluğuna, çocuğuna vesaire ya da bırakamadıysan, bunların hepsi e, hırs dediği yere geçiyor Hazreti Ali'nin. Hürlü, hürleşmek gerekiyor arkadaşlar. Hürleşmek gerekiyor. Zaten e, muazzam bir şifa çalışıyor şu an. Çünkü hakikat kendini gösterdi arkadaşlar. Lütfen bu konuyla ilgili de araştırmalar yapın. <clears throat> Türkiye'nin genleriyle alakalı, e, geçmişimizle alakalı işte şamanik durumlar var. Burada gerçekten kutsal insanlar, dervişler, evliyalar gelip geçip el bırakmış bir ülkede yaşıyoruz arkadaşlar. Bunları araştırın, artık bir uyanın dediler aslında bir nevi bize. Tamam mı? <clears throat> O yüzden özümüze gelelim kıymetli dostlarım. Ee, ölüm bir saniye ileri ya da bir saniye geri olmuyor. Buna birçoğunuz aşinasınız zaten. Ölümden korkarak değil, ölümü severek yaşamak. Bakın bu çok kıymetlidir. Tamam mı? Ama bu öleceksiniz, istediğiniz her şeyi yapın deniliyor ya mesela. Ee, O kısımda şöyle bir uyarı vereceğim. Kendi fıtratınızı sağlıklı bir şekilde yaşamaya niyet edin arkadaşlar. Çünkü yaptığınız hatalardan tövbe etme fırsatınız olmayabilir. Yaptığınız hataları düzeltme fırsatı da olmayabilir. O yüzden uyanmak gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Bu çok kıymetli. Dilerim şifa olur kıymetli yoldaşlarım. Açılımlarımıza devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Bu küçük bir bilgilendirme oldu. <clears throat> Gerçekten. Ee, şimdi şu anda Rabbimin Ya Şafi adıyla tek medet ondandır diyerek hepimize şifa olmasını diliyorum. Herkes elinden geldiği kadarıyla zaten ee, vatana, millete yardımcı olmaya çalışıyor. Sizden tek ricam, onu yapmadılar, bunu yapmadılar, hiçbir şey paylaşmıyorlar vesaire vesaire vesaire. Arkadaşlar bakın gene yargı yapıyorsunuz. Yapmıyorsa yapmıyor ya da sana yapıyormuş gibi gözükmüyor. Yapmak zorunda değil güzel kardeşim. Bakın e, zaten abonelerim beni anlayacaklardır. Ama yeni gelen arkadaşlarım için acınız büyük, anlıyorum. Hepimizin acısı öyle ama acıdan büyük bir Allah vardır. Bakın ney büyük diyorsanız eğer ondan da büyük bir Allah vardır diyor. Allahu Ekber diyor. Tek bir nereden geliyor arkadaşlar? Allah tek büyüktür diyor. Senin büyük dediğinden büyüktür. Bütün büyüklerden büyüktür. O yüzden hayatı altın üstüne geldi diye korkma, nereden biliyorsun altının üstünden daha iyi olmadığını diyen bir Şems Tebriz vardır. Çok kutsal ruhlardır arkadaşlar. Lütfen bakın yargı işlemini çalıştırmayı bırakın. Şu yargı işlemini çalıştırmayı bırakın. O onu yapmıyor, bu bunu yapmıyor. Evet bakın hizmet edeceğiz. <clears throat> Tabii ki haklı haksız bunlarla ilgili güzel bir şekilde e, mücadele etmemiz gerekiyor. Yargılayarak, dibe alarak, linçleyerek değil güzel kardeşlerim. Yine aynı sıkıntıyı ekiyorsunuz. Ne olacak sonra bakın ne ekiyoruz? Sen şimdi diken ekiyorsun, sen şimdi yargı ekiyorsun. Yargı ekersen eğer yargıyı tekrar biçmeyi sağlayacaksın. Öyle bir alan açıyorsun kendine. Arkadaşlar bu sistem böyle çalışıyor. Ne olursunuz kendinize gelin. Susmak terimi vardır ya. Sadece işinizi yapın mesela diyelim. Sadece yapın. İnsanları yargılamayı şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar vesaire. Ortada bir haksızlık durum varsa yargıya girmeden bu yapılsın, bu yapılsın, bu yapılsın. Evet ses çıkarılacak, bu ayrı mesele. Ama bunu kullanırken e, sözcüklere ve terimlere dikkat edelim. Lanet okumayı bırakın mesela. Lanet okuyan arkadaşlarınızı da görürseniz, uyarabiliyorsanız uyarın arkadaşlar. Hangi kelimeyi, hangi cümleyi yükseltirsek, tamam mı? Hangi enerji yükselirse o enerjiyi çekersiniz. Lanet yükselirse lanetlik şeyleri çekeriz arkadaşlar. Ama e, Birlik enerjisi yükselirse birlik enerjisini çekeriz. Bu konuyla alakalı da bilgilendirmemi yaptıktan sonra bakın bana kızmayın ama gerçek bu güzel kardeşlerim. Bakın çok önemli. Öfke çok kuvvetli bir frekanstır. Sevgi de çok kuvvetli bir frekanstır. Tamam mı? O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Sadece yapmanız gereken şeyleri yapın güzel bir şekilde. Zaten birçoğu da, birçok arkadaşım da bunu yapmaya çok özen gösterdiler arkadaşlar. Yani incitmemek için, kırmamak için, düzgün konuşabilmek için ellerinden geleni yaptılar. Bunu tek bu durumda değil. <clears throat> Bakın tek yaşanan bu durumda değil. Bütün olaylarda, hayatınızın her yerinde cümle kuruluşlarınıza dikkat etmeniz lazım. Çünkü biz neysek onu çekeriz arkadaşlar. Ki farkındaysanız Türkiye'deki insanların çoğu, bütün kardeşlerimizde neredeyse umutsuzluk frekansı yayılıyordu. Ne oldu ama sonra? Şimdi bu yaşanan olaydan sonra umutlar yeşermeye başladı. Evet, çok sıkıntılı bir olaydı ama umutlar yeşermeye başladı. Susan artık konuşmaya başladı mesela. Tamam, o kadar güzel aslında e, kıymetli eğitim ve öğretim var ki zaten bu şu an öğrenmezsek arkadaşlar, şu an uyanmazsak bir dahaki sefere zor. Ya uyandık ya uyandık güzel kardeşlerim. Tamam mı? Lütfen kendinize gelin diyorum. E, hepimiz için. Kendimize gelelim arkadaşlar. En azından emek vereceğiz. Olduk yok. Emek vereceğiz. Hep emek vereceğiz. Emekleri zayi etmeyen bir yaratıcımız var çünkü. Sadece emek verin. Güzellik için emek verin. Birlik, beraberlik için emek vereceğiz. Tamam mı? Birbirimizi yargılamayı bırakalım mesela. Başta bu yargı olayını bir bırakmamız gerekiyor güzel kardeşlerim. Şu yargı üzerine mutlaka bir çalışmamız gerekiyor. Affedebilmeyi, bırakabilmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Kendimize zulmetmeyi bırakmamız lazım. Çünkü kişi kendine zulmederse herkese zulmediyordur bir yandan. Aslında bir nevi. Mantıken düşündüğün zaman böyle oluyor değil mi? Çünkü kişi kendini sevemezse o enerjideki insanlara onu her türlü yansıtır zaten. Herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, dediğim gibi kanalım Uyanış kanalıdır. Ee, elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım sizlere. Ee, bir şeyde takılı kalmayı e, çok uzatmayın sadece arkadaşlar. Ölümün yası üç gündür. Kur'an-ı Kerim'de net yazar. Ölümün yası üç gündür. Ölüme üç gün yas vermiştir Rabbim. Bakın hikmet vardır arkadaşlar. Gören, anlayan, okuyan anlar. Keza zaten bunu kaldırabilecek insanların başına e, Mutlaka ama mutlaka Rabbim her daim yardım eder. Kaldıramayacakların başından uzak tutar. Bakın arkadaşlar, buna güveniniz tam olsun. Onlar yaşadı ama bize ders oldu. Anlatabiliyor muyum? Onlar zaten muazzam bir uyanışta. Onlar ölümle yüz yüze geldi. Onlar teslim etti. Yaşayanlar da ölen e, kardeşlerimiz de. Onlar teslimiyete geçti. Direkt teslimiyet. Bakın şu an direkt teslimiyetteler. Diyorlar ya benim hiçbir şeyim kalmadı. Ama Allah var arkadaşlar. Benim sadece Allah'ım var diyebilmektir olay mesela. Tamam mı? E Allah varsa da sen hala yaşıyorsan da bu dünyada görevin bitmemiş demektir. O yüzden bir an önce ayağa kalkıp, şifalanıp, neyse bu dünyaya geldiğin görev onu bilinçli bir şekilde icra etmen gerekiyor. Tamam mı güzel kardeşim? Tekrar büyük geçmiş olsun arkadaşlar. Konuşulsa çok uzun şekilde konuşulur. Ee, <clears throat> yaraların sarılma vakti güzel kardeşlerim. Umudun aktifleşme vakti. Çünkü kaos ve umut. Bakın arkadaşlar, kaos düzen için gereklidir. Düzen kaos için gereklidir. Bunlar birbirine eşdeğerdir. Biri olmazsa biri olmaz. Tamam mı? O yüzden umudun yeşermesi lazım. Karanlığı sadece aydınlık deler güzel kardeşim. Bakın bu çok kıymetlidir. Karanlığı neyle deldiğin çok önemlidir. O yüzden şimdi karanlık kısımda değil de umut kısmında Allah'ın var olduğu, yaratıcının var olduğu, yaşamın var olduğu kısma bakmaya başlayalım. Şimdi şu an bunun için niyet ediyorum. Tüm Türkiye için, hepimiz için. Ee, Ya Şafi, Ya Medet. Arkadaşlar Allah yetişir. Her türlü yetişir. Yetişti de zaten. Yani şu kadar yara almayan bebeklerimiz çıktı ya. Şu kadar çocuklarımızdan dinlediğimiz hikayeler var artık. Yani hani teke gidiyoruz arkadaşlar. Ölüm diye bir hakikat var. Muazzam bir uyanış geldi. Bakın muazzam bir uyanış geldi. Ben daha önce mesela bu kanalda bütün bunları aktardım. Aktarırken e, çok fazla e, yargı konusunda anlamayan arkadaşlarım oldu. Ya da bu anlattıklarım konusunda falvari olarak baktıkları için, ki fal bakmıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle bakmıyoruz. Kehanetle işimiz yok güzel kardeşim bu kanalda. Bu kanalda hakikatle işimiz oluyor her daim. Tamam mı? Ee, o yüzden şimdi uyandık. Şimdi kendimize geldik. Bunu güzel bir şekilde kullanabilmeye niyet edelim. Tamam mı?
Büyük büyük geçmiş, geçmiş olsun arkadaşlar. Ee, bundan sonraki yolumuzda gerçekten Türkiye olarak bizim görevimiz neyse, dünyaya gelme görevimiz, buradaki ruhların görevi her neyse, kendine gelen bilinçli bir şekilde hareket etmeye niyet ediyorum güzel kardeşim. Allah'ın rızası ile hareket etmeye niyet ediyorum. Şifa olsun kıymetli dostlarım. Balık burçları e, sizin için apayrı bir video çekeceğim. Bu kanala e, bütüne bir mesaj oldu. İyi ki varsınız arkadaşlar. Lütfen kendinizi sevin. Lütfen kendinize gelin. Tamam mı? Artık şu kavgaları, içerideki kavgaları bir bırakın. Çünkü hazır barış enerjisi ve birlik bütünlük enerjisi çalışıyorken bakın bütün dualar birken bunu şu an kendinize güzel bir şekilde lanse edin. Tamam mı kıymetli yoldaşlarım? Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Yolunuz hep onunla birlikte nura dönüşsün inşallah.